Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümüz nugget yapacağım torunlara. Torunlar nugget istedi. Onu yapacağım arkadaşlar. Ben bütün malzemelerimi hazırladım. Yaparken, hazırlarken göstermedim. Çünkü robotumda çektim ben tavuk etini. Çok gürültü yapıyor. Bunları hazırladım bu şekilde. Sizlerle birlikte yapayım istedim. Bir tane orta boy tavuk, tavuk göğüs eti. Bir tane orta boy patates. Bir tane orta boy soğan rendelenmiş, suyu sıkılmış. İsteğe göre baharatlarını kendiniz seçebilirsiniz. Benim bir bahar, e, tatlı kaşığı toz biberim var, bir tatlı kaşığı tuzum var, bir çay kaşığı karabiberim var. Bir tane küçük boyda galeta unum var. Siz malzemeniz çok, çoksa malzemeleri çoğaltabilirsiniz. Benim malzemem tavuk etim azdı. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini katacağız. Bir tane de yumurtam var. Bir tane de yumurtam var. Bunların hepsini katacağız. Sanki köfte yoğurur gibi yoğuracağız arkadaşlar. Köfteyi nasıl yoğuruyoruz? Onu da o şekilde yoğuracağız. Şimdi hepsini katıyorum malzemelerini. Sonra şekil vereceğiz bunlara. Nugget şekli vereceğiz. Birlikte yapalım, yoğuralım bakalım. Torunlar bu şekilde yiyorlar, ben yapıyorum onlara. Biraz daha galeta unu isterse üstünden ilave edeceğim. Bir yoğurayım. Sanki biraz daha isteyecek gibi galeta unu. Biraz daha galeta unu koyalım arkadaşlar. Böyle iki yemek kaşığı daha ilave ettim ben. Birazcık yağla bunu ben elimle şey, şekil vereceğim.
Elimizi yağlayacağız. Azıcık yapışıyor çünkü. Bakın artık yapışmıyor yağlayınca. Köfte yapar gibi. Şimdi şekil vereceğim ben bunlara. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz bu arada? Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz işte. Günlük işlerimle uğraşıyorum. Bugün de sizlerle nugget yapmayı düşündüm. Hadi dedim, hem torunlara istediler onlara yapayım. Hem de size çekim yapayım istedim arkadaşlar. Belki bilen arkadaşlar vardır ama bilmeyenlere de göstermek istedim. Çok güzel oluyor. Hafif bir şey oluyor. Hazırlar gibi olmuyor tabii ki. Hazırları görmüyoruz nasıl yapıldığını. Ben de böyle bir şey yapmak istedim sizlerle. Şimdi şekil veriyoruz arkadaşlar. Elimizi biraz yağlayalım. Köfte şekli verir gibi bu şekilde bak. Birazcık galeta ununa batırıyorum. Kızartırken kolay olsun diye, yapışmasın diye. Bu şekilde böyle galeta şekli ver, şey, nugget şekli veriyorum bakın. Hazır nuggetlar gibi oluyor işte böyle bu şekilde. Vermeseniz de olur. Köfte gibi de yapabilirsiniz. Tadı nugget tadında zaten. <clears throat> Kızartınca da çekerim ben size. Bu şekilde böyle yapacağız arkadaşlar. Bak hiç yapışmıyor artık. Birazcık dinlendirdim ben bunu. Dinlendirme kısmını çekmedim size. Böyle bir on dakika falan dinlendi arkadaşlar. Dinlenince daha güzel oluyor. Bu şekilde işte galeta ununa batıracağız. Bu şekilde hepsini yapacağız arkadaşlar. Videoma beğeni atarsanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.